Ümit Hocam.
Dur.
Canım.
Şeyde.
0-0 berabere kaldık İtalya'yla.
Ya maçı konuşacak mıyız?
En son tabii konuşalım.
Tabii ki.
Çünkü herkes milli takımı şu anda konuşuyor. Herkes senden bir yorum istiyor.
Abi hakikaten herkes bu 0-0 bir başarı mıdır? Milli takımı hazır buldun mu?
Bir de en son maçımız 5-1 Avusturya'ya yenilmiştik Rasim abi.
Ümitciğim.
Ümit Hocam, oradan buraya neler değişti?
Polonya maçı.
Bugün Avrupa Şampiyonu İtalya'dan İtalya'ya yenilmedik en azından.
Bize bir teknik analiz yap.
Ne düşünürsün?
Abi 20. dakikadan itibaren beraberdik vallahi. Parça parça baktık maça. Yani maçın neyini konuşacağım ben? Şimdi neydi o Montella ile Spalletti'nin gövde gösterisiydi.
Sıkıcı.
Yani Montella işte bak ben de Türk milli takımını çalıştırıyorum. Güzel de giymiş, şık da giymiş. İşte ya bir kadro çıkartmış. Ozan Kabak'a üzüldüm. Ya dedim
Tabii bir sakatlık geçirdi.
Sakatlandı, inşallah ciddi bir şey yoktur abi.
İnşallah ciddi bir durum yoktur.
Altay'ın çıkarttığı bir iki iyi top vardı. Onun işte bu hazırlık maçlarının şeyi olmaz. Anlatabildim mi?
Bir hava gösterge değil midir abi?
Hele bir ya şimdi çok zor oyuncular için bak 40 maçlı birlikten çıktı.
11'i yaz Yusuf hemen.
38 haftalık birlikten çıktılar.
Ver.
Tabii ki.
Şampiyonlar Ligi'ydi, UEFA Kupası'ydı, Türkiye Kupası'ydı, yani oynadıkları ülkelerin kupalarıydı. O bu derken 60 maç oynayan, 50-60 maç oynayan adamlar geldiler. Bir de şimdi tatil yapmadan hazırlık maçı, kamp, hazırlık maçı oradan Avrupa Şampiyonası oynayacak.
Tabii.
Allah yardımcıları olsun. Yani şu anda futbolcular evet bir maden işçisi gibi düşük para kazanmıyor ama maden işçisi gibi çalışıyor bu çocuklar yani.
Bu sıcakta ama keyif aldıkları işi yapıyorlarsa ne güzel. Abi bak.
Ya bu sıcak da aniden bastırdı. Gayet güzel olacaktı.
Şimdi bak antrenör farkını anlatıyorum size.
Abi bu sıcaklar nereden geldi?
Bak bir antrenör farkını anlatacağım şimdi.
Dur, Türkiye İtalya maçını konuşuyoruz.
Ama işte abi futbolcular üzülüyor.
Şu maçı hiç izlemesem bile, ya izlemesem derken şunu yani, bu maçı bugün baktığımız gibi bölük pörçük diye hiç izlemesek bile şu kadrodan şöyle bir analiz yaparım.
Ha, ne diyorsun? Doğru kadro çıkarır mı sence Montella?
Bak şu kadrodan şöyle bir analiz yaparım.
Ne diyorsun abi?
Bir İtalyan Sassuolo'da da zaman zaman sol bek oynayan bir adamı sol bek oynattı.
Evet, Fenerbahçe.
İsmail Kartal Ankara Kupa maçında Osayi'yi sol bek oynattı. Mert Müldür'ü sağ bek oynattı.
Kafaya bak.
Halbuki Mert Müldür sol bek oynar, Osayi sağ bek oynar.
Heh.
Evet.
İtalyanla Türk farkı.
Sonra da diyorsunuz ki 99 puan, 199 puan, 100 puan, 103 puan.
Çok başarılı.
İsmail Kartal'ın detaylarda boğulmasından şampiyonluk gitti.
Bunları geç.
Bunu siz de farkında olduğunuz için gönderdiniz.
Ayrıntılar mükemmelliği getirir halbuki abi.
Anlatabildim mi?
Çok güzel.
Yani
Bravo.
Şeytan ayrıntıda gizlidir.
Dur şeytan deme abi, dur.
dur bakalım yani işte bakalım bekleyeceğiz.
Ben birkaç bir şey sorayım hem de
Tabii ne demek.
Ümit, Montella doğru teknik adam mı?
yorumlayayım Ümit abi bak.
Milli takım için.
Dip yapmış bir takıma geldi.
Optimum teknik adam.
Dip yapmış bir takıma geldi.
Dur.
O gün kim gelseydi bu başarıyı yakalardı.
Abi bu bence bu gece bu
Yani.
Hırvatistan'ı yenebilir
bak
Benim için Avrupa Şampiyonası
miydi o gün gelen?
bence geçmişi değil de bak.
Montella'nın
Yapma ya,
Dur.
şeyi oluyor.
Yılmaz Vural gelse yapabilir mi?
Bak
Ne demek kim geldi?
O da gelemez zaten.
geleceği bence Rasim abi, Ümit abi bence geleceği konuşmalıyız. Yani önümüzde bir tane hazırlık maçı var. Bir hazırlık maçından sonra da Gürcistan,
Polonya'yla.
İtalya.
Portekiz, Çek Cumhuriyeti diyorum.
Orada da hep burada olacağız.
Şimdi tabii burada olacağız.
Polonya ve 3 maç.
Tabii.
3 maç. Şimdi dolayısıyla artık son dananın kuyruğunun kopacağı yer Polonya maçı. Bundan evvelki hazırlık maçımız kötü geçti. Bugün gol atamadık ama İtalya'ya karşı bilmiyorum katılır mıyım Ümit abi ama maçın başında kötü başladık. Sonra çok iyiye çevirdik. Sonra kısım kısım öne geçtik. Yani Oyunun belli dilimleri var. 15 dakika İtalya çok iyi, 15 dakika biz iyiyiz, 15 dakika onlar iyi, 15 dakika biz iyiyiz. Ama sanki benzer anlayışla oynadık. İtalyanlar da bize benzer bir şey oynuyor. Biraz daha hani rakibi karşılayıp hızlı hücumlarla çıkabilir miyiz? Kontratak yapabilir miyiz? Şunu görüyorum Ümit abi, bence birincisi sol beki Ferdi gelecek galiba. Sağ beki ya Mert ya Zeki'ye emanet eder.
Zeki daha çok.
Zeki gibi birincisi. Doğru söylüyorsun. Ozan varsa Ozan oynayacak. Yani Abdülkerim Ozan ikilisini bozmayacak gibi duruyor.
Ozan da unut. Ozan da gitti.
Gitti mi tamamen sence?
Çapraz bağları gitti Ozan'ın.
Kopmuş mu?
Çapraz mı gitti?
Allah sağlık, yani Allah şifa versin.
Çok kötü.
Allah Allah şifa versin.
Neden? Çünkü
Ben öyle tahmin ediyorum net.
Çapraz bağlara gittiyse
Allah korusun.
Ama sanki dizin üstünde bir darbe vardı.
6 ay yok demek abi. Ümit,
Yusuf ona da bir baksın.
Sanki bağ olmayabilir.
o zaman 6 ay yok demek ya.
Avrupa Şampiyonası kapattı.
6 ay yok demek.
Çağlar da gitmişti biliyorsunuz.
Çağlar da yok.
Çağlar da gitti.
Milli takımda stoper sorunu başladı şu anda.
En büyük sorun stoper. Abdülkerim, Cenk Özkaçar.
Türk duvarından nereye döndük? Şimdi orada bir soru bir şey abi soru, bir soru.
Neydi o? Samet. Melih.
Türk duvarından kevgire mi döndük?
Kaan Ayhan dur belli değil ama.
Samet Akaydın'a mı kalacağız yoksa?
Yok, Samet Akaydın'a kalır mıyız? Kaan Ayhan en iyi kendimi orta sahada hissediyorum dedi ama Abdülkerim'le uyumları da var, fena değil. Çok iyi değil ama fena değil. Hiç yoktan iyidir. Bir Kaan Ayhan Abdülkerim ikilemesi olur mu? Bir de benim anladığım Hakan'ı 8-10 değil 6-8 gibi kullanıyor. Yani Hakan kendi ben 6 numarayım diyordu zaten.
Hakan'ı zaten öyle kullanacak. Tabii.
Artık Hakan'ın sırtında 10 numara var ama Hakan 10 numara falan değil.
Doğru. Orası
Ki bugün çok iyi toplar kesti abi zaman zaman. Kesti ve hücuma çıkarttırdı. Bence bu da çok kıymetli. Sağ önde de sanki Kerem Aktürkoğlu mesela bugün hiç oyuna atmaması çok enteresan. Yusuf Yazıcı yerine Arda Güler gelir. Sağ öne de abi acaba şu olur mu? Semih önde başlar, Barış sağ ön. Olur mu sence?
bu kadro ne olur? Yusuf'un yerine. Ha bak ne olur onu da şöyle bir şey söyleyeyim. Yusuf'un yerine Arda gelir. Yusuf ya da İrfan'dan biri sağ önde oynar.
Ha, İrfan da var. Doğru.
Kenan Yıldız son önde oynar.
Oğuz'un yerine.
Barış Alper de önde oynar abi.
Semih Barış sağ olmaz mı diyorsun abi?
Yok abi.
Çünkü mesela bu Kenan çok dikine gidiyor. İrfan
Hiç olmaz. Ön taraf Arda. Arda'yı da çok emin değilim. Yani Real Madrid'den geliyor ama adamın sene boyunca oynadığı maç sayısı 5. Yani 5. Öbürü de geliyor Juventus'tan.
Ama Arda son dönemde performansı artmış bir şekilde geliyor hocam.
Öbürü de geliyor Lille'den. Öbürü de geliyor Dortmund'dan. He?
Arda'nın performansı artmış bir
Ama
Ya yahni yapacak abi.
şekilde geliyor ama.
Onların hepsini birleştirecek. Montella yahnisi yapacak. Başka çare yok.
işte artık ne Montella yani isim yapıyor, ne yapıyor?
Onu atacak. Gerekirse Panathinaikos'tan kovulmuş Samet Akaydın'ı koyacak. Onu koyacak.
Mecbur.
Bak.
Skilaci vardı, sen hatırlar mısın?
Stoper kalmadı.
Bilmem mi 6 gol, 6 golle gol kralı oldu.
Skilaci. Şimdi Skilaci'nin hiçbir kariyeri yoktu. Adı da daha müsait bir attı. Skilaci'nin öyle yamuk yumuk son dakikada 22.
Hafif kel kafalı.
adam olarak Skilaci 1990'da daha Bişar'ın doğmadığı, Portakal'da kabuk olduğu, Samet'in doğmadığı yıl Skilaci takıma girdi.
Tabii Sebastian Schillaci.
Hatırlıyor musun? Ve
Zonguldak'taydım.
İtalya'da Bu nasıl oynar Schillaci, ben bu Schillaci bilmem ne diyeyim gibi bir laflar. Türkiye'de de tıpkı Toşak gibi ismi dalga geçiliyor. Schillaci, Neilaci bilmem ne. Geldi adam 6 golde İtalya 90'ın gol kralı oldu. Oradan manyak bir parayla transfer yaptı. Orada da başarısız oldu.
94, 94, 94, 90 değil.
90-90.
90 mı?
Schillaci 90'da 6 gol. 6 gol. İtalya 90.
6 gol. Ha.
İtalya 90'da Schillaci 6 gol. Gol kralı gitti ve yine kariyeri berbat oldu. Hatta ben şimdi geçenlerde <laughs> zikrettik. Uğur Beleke'nin bir yazısını hatırlıyorum. Kerim Frei dedi bence Schillaci gibi olacak dedi. Kerim Frei.
Kerim Frei şu Beşiktaş'a falan gelen.
2016 he?
Beşiktaş'a falan gelen
Kerim
Evet.
Başakşehir'de.
En son Manisa'daydı en son.
Frey var ya. Kerim Frei Schillaci olur mu? Bir yazı yazmıştı. Yani Kerim Frei böyle fazla çıkış yapamadı. Çıkar. 2016 şey kupası için.
Yusuf, geniş geniş kadro var mıydı Türkiye'nin geniş kadrosu?
2016 Avrupa Şampiyonası var bizim berbat başarısız olduğumuz.
Samet süper chatleri alır mısın?
Kadroda mıydı o zaman Kerim Frei?
Onu yapacağım. Geniş kadro varsa geniş kadroyu da bir alalım.
Kerim Frei kadrodaydı. Kerim Frei, bak onu bile unutmuşsun.
Evet ama bu akşama dönelim bence abi.
Ben bir süper chatleri okuyayım.
Yani onu demeye çalışıyorum. Bizim için tek bir seçenek vardır.
Dur bir dakika bitirsin Rasim abi sizi.
Yahni. Alacaksın, oradan birleştirip buradan birleştirip ya.
Karıştıracak.
Montella yahnisi.
Samet süper chatleri okusan abi.
Abiler siz geniş kadroyu göz atın çünkü buradan 5 ya da 6 futbolcu eksilecek. Ben de o sırada süper chatleri okuyayım. Sizce buradan kim ayrılır size soracağım.
Zaten Çağlar ayrıldı.
J Sticker, lig ne zaman başlıyor? Biz hazırız. Ümit abi bizde altyapıda bir forvet yok mu? Semih Barış gibi bir oyuncu. Rasim abi bugün Gattuso'ya benzemişsin. Parmak arası terlikleri de var şu anda Rasim abinin.
Oo, Gattuso.
Tam Gattuso. İbrahim Teke, Berat Orkun gibi isimlerin milli takımda ne işi var?
Ben Gattuso değil Benjamin Toşak olmak istiyorum.
Kerem'i de oynatmadı demiş.
Evet, Kerem'i oynatmaması ayıp.
Abiler Altay, Doğan Alemdar, Mert Günok, Uğurcan Çakır, defansta Mert Müldür, Zeki Çelik, Abdülkerim Bardakçı, Ahmetcan Kaplan varmış bu arada.
O da var doğru.
Çağlar Söyüncü çıktı. Merih Demiral, Ozan Kabak'ın çıkması muhtemel. Samet Akaydın, Cenk Özkaçar, Ferdi Kadıoğlu. Orta sahada Berat, Can Uzun, Hakan Çalhanoğlu, İsmail Yüksek, Kaan Ayhan, Okay Yokuşlu, Orkun Kökçü, Salih Özcan. İleride bolluğumuz var. Abdülkadir, İrfan Can Kahveci, Yunus Akgün, Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu, Oğuz Aydın, Arda Güler, Barış Alper, Bertuğ Yıldırım, Cenk Tosun, Enes Ünal, o da gitti.
Enes de gitti.
Semih Kılıçsoy ve Yusuf Yazıcı.
Çok kötü.
Enes gitti.
Bışar, sence buradan bu havuzdan kimler çıkacak ve alınabilir bir futbolcu var mı sence dışarıda?
Çağlar gitti. Doğan iner. Bak. Çağlar gitti. Enes gitti. Doğan gider. Görünüyor. Daha alınacağını sanmıyorum. Okay gider gibi geliyor bana. 4, 5 gibi mi gidecekti Samet?
5 kişi daha gidecek.
5. de ya Samet Akaydın olur ama stoperde az kişi kaldığımız için onu gitmeyebilir, göndermeyebilir. Can Uzun gider gibi duruyor.
Berat gider mi? Berat Özdemir.
Berat ya da ama 6 numarada ihtiyaç da olabilir. Can biraz genç diye
İsmail Yüksek var orada.
İsmail Yüksek gitmez ya.
O gitmez işte, Berat gider belki 6'da.
Yani ha o bölgede o var diye diyorsun.
Kaan var çünkü. Gerçi Kaan da stopere doğru çek.
Ama Okay'ı gönderecek.
Ama Okay da var.
Can ön tarafta ya. Can'ı gönderebilir.
Montella'nın seçenekleri azaldı arkadaşlar.
Tabii. Tabii Rasim
Çok
Salih Özcan da var
abi.
kötü.
orada bu arada.
Yani adam bir maça 1-0 yenik başlıyor.
Salih Özcan da var. Aynen öyle.
Yok be abi, o kadar büyük. Ben mesela bazen şer gibi görünen de hayır vardır ya. Enes Ünal'ın milli takımda çok ciddi performans veremediğini düşünüyorum ve Enes Ünal'ın hani olduğu yerde Enes Ünal oynayacaktı. Bence olmaması daha hayırlı.
Arda Güler'den yıldızlaşma bekliyor musun?
Tabii ki.
Arda Güler bu turnuvaya damga vurur abi bak.
Sence Samet?
Arda Güler 3 bak en az 3 golle kapatır.
Olur. Turnuvanın
Ümit sen ne diyorsun?
en fazla çıkış yapacak futbolcularından birisi.
Aramızda burada otorite sensin.
Tabii ki.
Biz senin yanında yancıyız.
İlk otorite.
Sence Necip katılmalı mı abi?
Söyler misin bir futbol otoritesi olarak Arda Güler'den patlamam bekliyorsun yoksa batırmam bekliyorsun?
Estağfurullah. Abi 3 maç oynadı bu çocuk ya. 5 maç oynadı. Yani buranın bak Arda'yı mutlaka alır ama kafadan kullanacağını hiç düşünmüyorum.
Canlanamaz diyorsun.
Bence damga vuracak biliyor musun abi?
Yani
Niye? Dur bir dinleyelim Ümit'i.
Arda'nın turnuvası değil mi?
Niye? Ümit belli ki ben Ümit'i yıllardır tanırım. Ümit diyor ki Arda hiçbir şey yapamayacak diyor.
bak şimdi bir şey anlatacağım.
Bak hissediyorum bak.
İtalyanlar her zaman fizik güce bakar.
Heh, konuş. Doğru.
Bak Ancelotti de ona bakıyor.
Doğru. Çok doğru analiz var.
La Liga öyle bir lig değil. Buna rağmen oynatmadı. Nerede oynattı? Şampiyonluğu garantiledikten sonra oynattı.
Önce fizik kondisyona bakar.
Şampiyonlar Ligi'nde 2-0 öndeyken bile son 5 dakika bile almadı.
Almadı.
Önce futbolcu domuz gibi kuvvetli olacak.
Ve adam ne dedi? Ben dedi genç oyuncu çıkarmaya gelmedim. Kupalar kazanmaya geldim dedi.
Aynen öyle dedi valla.
Şimdi Montella Arda'yı tamam şimdi bak.
Doğru. Aynı İtalyan kafası.
Şimdi bu Avrupa Şampiyonası abi. Arda burada oynamayabilir. Bir şey söyleyeceğim.
İlk 11 çıkar ama ya. Çıkmaz mı?
Ben tahmin etmiyorum.
Aa, ilk 11 çıkmaz diyor.
Ben kesin 15 çıkacağını düşünüyorum abi.
Ben tahmin etmiyorum.
Yani biliyor.
Ya bu demek değildi ki çıkarsa
Arda ilk 11 oyuncusu bence.
Ama bence o Montella felsefesi bağlamında diyor.
Yok bak o ayrı.
bak çıkarsa o biliyor, çıkmazsa ben bilmem
Değil.
Değil değil değil. O şans o şans o bir
konu şu. Abi
İkimiz de
kere.
bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
kendine göre yorumları var bu anlamda.
Futbolda değil her işte esas nedir biliyor musun? Devamlılıktır.
Bravo.
Doğru.
Çok doğru bir yorum.
İstikrar.
İstikrardır. Şimdi kadroyu bir getirelim.
Stabilite. Bir kadroyu koyun abi.
Geniş kadroyu koyalım.
Şimdi kadroyu getirelim, ben size sağlamayla bir şey anlatacağım.
İzah et. İzah et.
Tabii Yusuf getir kadroyu.
Evet dinliyoruz. Dinliyoruz abi.
Bu arada Avusturya'da o gelene kadar bir bayana fal baktırdı.
<laughs> Nereden çıktı Falcao? <laughs> Allah cezanı.
Babam dedi sana dedi iki tane şeyi dedi vermiş, bırakmış dedi.
Meral Güven miydi? Neydi o falcı?
Biri dedi yüzük,
Meral Meral.
Biri saat.
biri saat dedi. Yayına geliyorum. Bu saat de Fenerbahçe döneminde babama ben almıştım.
Oo, şık şık bir saat değil mi?
Çok güzel saat. Çok şık. Ben soracaktım içeride unuttum.
<clears throat> Bana böyle yaptı. Saati niye takmıyorsun dedi.
Nereden bilmiş hocam senin saati takmadığını?
Saati nereden biliyor?
Bak yemin ediyorum. Saati niye takmıyorsun dedi.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Anlamadım dedim. Saati niye takmıyorsun Ümit Hoca dedi.
Gittim vitrinden aldım. Tekrar kurdum. Normalde hani yazmış şu kıyafetin üstüne bu saat olmaz yani normal.
Evet.
Anladın mı? Değil mi?
Bu da maşallah.
Hani genelde böyle sarı yüzük sarı saat demesinler kro diye bu ikisi babamın emaneti. Anlatabildim mi?
Aa.
Ben de bazen öyle takıyorum abi.
Bir şey anlatmak için.
Ümit'in bana hediye ettiği bir Romanson saat vardı. Ben hatırlıyor musun? Bir gün sohbet ediyorduk. Ya ne güzel saat. Çıkardı verdi.
O adam öyle.
Hatırlıyor musun? O saati takacağım ben de bak yıllardır bir
Bak.
Tak hocam.
Romanson.
Dur oğlum öldük mü tövbe yarabbim.
Tak abi, hep Rolex
Ya yok.
Niye ya o?
takıyorsun.
Ne olacak ya?
Var odasındayız.
Bak.
Aynı şöyle bak, var odasındayız.
Ha kravatı anlatıyorum.
Ümit abi kravat takmış. Ne güzel kravatmış abi dedim.
Ben
Çıktı çıkardı koydum attı.
Ümit hocamın öyle şeyleri var.
Ümit adam gibi adamdır.
Zenginlik parayla olmaz.
Hakkında dedikodu
Tabii olmaz olmaz.
Bak.
yapmayın.
Zenginlik parayla olmaz.
Aynen öyle.
Gönüllü olur hocam.
Olmaz.
Sen de Adnan Polat gibi bir Alevi zengin olabilir misin?
Ben zaten zenginim. Benim zengin bak benim zenginliğimi
<laughs> Aynen. Milyar dolar alacağım diyor.
Buraya dönelim.
benim
Abi buraya dönelim.
Gönlün zengin senin.
Rasim abinin kendi...
yani herhalde daha ne olacak yani?
Yeter.
Öbür türlü zengin olmak için ya sizin eski hocalarınıza gitmek lazım.
<laughs> Ben gittim.
Ya bir yerlere yakın olmak lazım. Başka türlü zengin olunmuyor.
Allah Allah.
Konuşturma beni.
Adnan Polat'tan özür diler misin?
Ümit hocam kadroyu istemiştin.
Adnan Başkan'ı çok severim, sayarım. Onunla ilgili demedim.
O da gitti. Onu ima ediyorsun.
Ümit hocam kadroyu istemiştin.
Bilemem.
Ümit abi bu gece dönelim.
Şimdi bir şey diyeceğim bak.
Bu arada sana sormuşlar Necip Uysal gelmeli mi milli takıma?
Yok. Şöyle anlatayım. Altay takımında oynamıyor. Turnuvada kullanmayacağı için burada oynatıyor.
Bir denedi.
Tamam mı şimdi? Abdül neydi şu? Melih Arabistan'dan geldi. Arabistan Ligi hani Kaytırı Guttak Eminem diye parça var ya.
<laughs> Kaydırı Guppak Emine.
Tamam mı? Evet, tamam mı şimdi?
Nasıl nasıl bilmem ne.
Olmaz.
O şarkıyı koy.
Zeki kısmen oynuyordu ama sağ bek yok. Hazır bir sağ bek yok.
Evet.
Oynayan bir sağ bek yok. Oynayan sol bek de Ferdi. Ferdi bugün kadroda yok.
Doğru.
Şimdi muhtemelen Salih'i kullanacak. Finalde oynamasa da Salih bayağı bir süre aldı. Kaan'ın yerine. Onun yanına Hakan'ı koyacak. Yusuf süre aldı. Kenan süre aldı. Barış Alper süre aldı.
Kaan'ı sağa atar mı ya da stoper?
Şimdi Gürcistan maçına göre Gürcistan maçına da Kaan'ı sağ bek oynatmam abi.
Hücum
Ama Gürcistan da çok tehlikeli takım hocam. Pire gibi takım onlar. Ya bizim belki gruplardaki en zor maçımız.
Bilmiyorum. Yani şimdi İtalyanlar önce savunmayı düşünür.
Kreaşvili miydi Napoli'deki? O
Tabii tabii.
İtalyanlar önce savunmayı düşünür.
adam acayip.
Kalecileri var Mamardashvili çok
Sağ önde kim oynar?
Dinamik bir takım abi Gürcistan.
yetenekli. Dinamik, çok koşan pire gibi takım ya.
Evet.
Sağ önde de İrfan atar. Yani ya da Yusuf'u sağa atar. Bir ihtimal Bişar'ın dediği gibi Arda Güler'i 10 numaraya alır.
Ben sanki sağda yani daha hızlı çabuk oyuncu tercih edecek gibi geliyor bana abi ya.
İrfan'ı çok sevmediğini biliyorum.
Evet. İrfan Can Kahveci onun tarzı değil.
Kişi olarak değil, tarz olarak sevmediğini düşünüyorum.
Tarz. Futbol tarzını eskimiş buluyor.
Yani o yüzden bana mesela Abdülkadir Ömür'ü sağa atar mı?
Ha ne olur? Barış'a sağ alsa
O da oynayarak geldi.
Abdülkadir Ömür'ü ben şeye bile alacağını düşünmüyorum. Geniş kadroya.
Geniş kadroyu almaz mı diyorsun abi?
Düşünmüyorum.
Etkisizdi zaten oyuna girdikten sonra da.
O evet doğru söylüyorsun.
Bir iki pozisyon da ezdi yani.
Yani burada
Oğuz fena değil ama bugün abi.
aslında hiç yapmadı. Eleştiri. Bak ben adım gibi biliyorum Montella'yı.
Bura diyor Türkiye diyor, tamam mı? Üçlü oynasam diyor beni diyor gömerler diyor.
<laughs>
Tamam mı? O bile Türkiye'yi öğrendi. Yoksa Montella üçlünün dışında bir şey oynamaz.
Doğru söylüyorsun abi.
Ben size söyleyeyim.
Ve bak o Orkun da mesela ben abi ben sana bir şey söyleyeyim.
Ama eleştiriden korkuyor.
Montella'nın 2 dur abi boş ver düşmanını da.
Bu Türkiye'de üçlü düşmanlığın kaynağı ne abi? Koy koy koy.
İki tane altı olmasının fayda sağlayacağını düşünüyorum. Neden? Arda'yı zaten oynatmak için 2-6'ya dönüyor gibi. Yani Hakan'ı da altı olarak düşün. Şu hakikaten kesici olmuş Hakan yani. Biz bambaşka bir Hakan gördük bence bugüne kadar gördüğümüz Hakan'dan. Abi Arda daha rahat eder. Arkasında iki tane altı numara.
Olabilir. Ama şundan adım gibi eminim ki turnuva biter bitmez artık Arda bu takımın direkt oyuncusu olacak.
Üçlüye dönecek. Ben de öyle düşünüyorum. Ama ben bu turnuvada yine düştü gol atar diye his. Bak bilgi falan değil. 3 maç var. Her birinde Arda da şöyle düşünmüyor mu Ümit abi? Şimdi o da aptal değil o çocuk da. Diyecek ki ulan ben buradan yıldız olur gelirsem, takımımı 2 tur attırırsam Mbappe'nin geldiği takımda, Kroos'un bıraktığı takımda 11 oynama daha değerli kıymetli gelirim yani.
Tabii ya.
Yani ama geldi.
Mbappe kesin geldi mi?
Geldi geldi dün açıklandı.
Abi bak şimdi.
Açıklandı.
Mbappe Real Madrid'de.
Real Madrid'in dün bir şeyini gördüm.
Kim?
8 oyuncu.
Mbappe.
Heh.
Bak 8 oyuncu. En babası 24 yaşında.
Kim abi? Tabii.
Planlama böyle olur, planlama.
Bravo.
Şiş ya.
8 oyuncu.
Abi inanılmaz.
En babası 24 yaşında.
Valverde en yaşlıları, Valverde 24 yaşında.
Carlo Ancelotti bir futbol dehası diyebilir miyiz?
Planlama böyle olur.
O deha Perez'in dehası.